Gerekli şeyler arkadaşlar deftere yazdım. Artık dışarıya gidebilirim yani. Dışarıda alışveriş yapabilirim. Şöyle kitabı da yanıma alayım. Dışarıya doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Bugün mükemmel bir gün olacak diye düşünüyorum. Şöyle kapıyı da kilitleyelim. Lan bir dakika. Bunlar ne arkadaşlar böyle? Bir saniye, burada bir kitap var. Seni bu kanatları alıp tek tek bu kutulara koyacağım baba. Yeni şeytan senin kızın. Arkadaşlar küçük kızım senin bildiğiniz şeytanın yerini aldı. Yani şeytan oldu. Olamaz ya, çok korkuyorum. Sizi burada Darkcurse Ailesi şu an video benim kanalımızı öpler için arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse Ailesi. Videoyu beğenenlerin ve kanalımızı öpler açanların inşallah ismi sorumlusudur. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. 3, 2, 1. <laughs> Ne oluyor Darkcurse Ailesi?
Seninle birlikte uzun bir zaman geçirmiştik.
Lan sen şeytansın. Peki sen şeytansan senin kızın nasıl oluyor öyle? Bir saniye, sen beni kandırıyorsun. Bunu sen yolladın değil mi?
Hayır, bunu ben sana yollamadım kardeşim. Merak etme, sen ve ben aynıyız.
Sen ve ben aynı değiliz bir kere. Ben bir meleğim. Yani meleksiz yani olmak bir yani ne diyeyim? Şartlarında iyilik yapmak var. Senin gibi kötü birisi değilim. Bunu kafana soksan iyi olur.
Sen bunu söylemiş olabilirsin ama görmüş olduğun gibi kanatlarım artık benim de şeytan kanatlarından normal melek kanatlarına doğru dönüyor. Yani bildiğin artık ben de senin gibiyim. Yani cehennemin kralı artık ben değilim. Yani bu da demek oluyor ki senin kızın Selin artık o bir şeytan.
Sen yalan atıyorsun. Beni kandırıyorsun bir kere, tamam mı?
Beni dinlesen gerçekten de çok iyi olur baba. Sana son sözüm. Şimdi zaman durdu.
Lan durdu mu? Neyden bahsediyorsun ya? Şeytan, bu da senin oyunun değil mi? Lan şeytan, olamaz Darkcurse Ailesi. Gerçekten sesi gelmiyor. Olamaz ya. Gerçekten senin arkadaşlar bildiğiniz yani cehennemde şeytanın yerini alan bir melekti. Yani arkadaşlar yani bildiğiniz artık yeni bir şeytan oldu.
Sana son dileğim baba. Benden korkman lazım. Benim gazabımdan kaçman lazım. Benden tek bir kurtuluşum var. O da melek kanatlarını teslim etmek. Bütün güçlerini teslim etmek. Ailecek, Abbas, sen, Bebek Köz, Yağmur. Bütün güçlerinizi bana vermeniz. Bunu iyice anlasanız iyi olur gerçekten de. Yoksa sizin için yapacaklarımı siz düşünün yani. Her neyse, şimdilik gidiyorum. Tekrardan geri döneceğim dünyaya. Cehennemde yapmam gereken bazı işler var.
Ne diyorsun sen be? Beni korkutucu falan mı düşünüyorsun? Hiç de korkmadım bir kere.
Öyle mi düşünüyorsun baba? Peki ya sana şöyle desem, bebek gözün canını alsam ne olur?
Böyle bir şey yapamazsın bir kere, tamam mı? Sen onu seviyorsun.
Size karşı içimde hiçbir sevgi kalmadı. Sözlerim bunlardı. Artık bana ulaşmaya çalışma.
Bak senin konuşamayız bu durumu. Yanıma gelebilirsin. Sonuçta ben senin babanım değil mi? Bekle, burada kanatlarımı alıp geleceğim arkadaşlar ya. Olamaz. Bu durum gerçekten korkutucu olmaya devam ediyor yani. Kanatlarım bir taraftaydı arkadaşlar. Tabii ki de buradaydı. Bulmam lazım. Aa, Abbas ne yapıyorsun burada?
Kardeşim bana bir not geldi. Sana söylemek istediğim bir şeyler var.
Abbas ne söylemek istiyorsun?
Kardeşim ben güçlerimi bırakmak istiyorum. Ben artık bir insan olmak istiyorum. Sana bunu söylemek için geldim.
Bana bunu söylemek için mi geldin? Yani neden Abbas? Neden bırakıyorsun?
Sana gelmedi mi?
Ne Abbas? Ne gelmedi mi?
Kardeşim senin bana bir tehdit mesajı yolladı. Senin kızın yani yeni şeytan. Şeytanın yerini alan kişi. Anlıyor musun bunu? Bunun ne demek olduğunu yani anlıyor musun?
Evet Abbas, anlıyorum kardeşim. Ve ben bu tehdidin de arkasındayım. Merak etme. Bize hiçbir şey yapamayacak yani. Peki ya sen bana güveniyor musun? Bana ne diyeyim yani Abbas? Elinden gelen desteği vereceğine söz veriyor musun?
Kardeşim yani üzerine söylemek isterim ki sana destek vereceğimi düşünmüyorum. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Hayatında başarılar diliyorum kardeşim.
Ya Abbas dur, Allah Allah, gitme ne olursun.
Maalesef kardeşim gitmek zorundayım. Geleceklerden ben sorumlu değilim. Hayatında başarılar diliyorum.
Abbas dur, ne olursun gitme. Beni tek başıma bırakma.
Kendine iyi bak kardeşim. Ben bir daha göremeyeceğim seni.
Babacığım, ben senin yanında olacağım.
Bebek ah sen ne yapıyorsun burada?
Babacığım, senin için yanına geldim. Sana destek olmak için. Bir elinin nesi var, iki elinin sesi var. Anlıyor musun
Herkes bunu anlıyorum ama ne bileyim yine yani şeytan olduğu için bize karşı hatta hiçbir şey istemediği için kardeşinden korkuyorum. Gerçekten de onun bir yapabileceklerini düşünsene.
Babacığım onun yapabileceklerini değil, bizim yapabileceklerimizden korkması lazım. Anladın mı beni? Biz ondan korkmuyoruz. Ondan daha güçlüyüz.
Belki öyle diyorsun ama o senin kardeş sonuçta.
Babacığım bizim ailemize zarar veren herkes benim için düşmandır. Sen de bunu kafana soksan iyi olur. Her zaman bana diyorsun ya işte bunu düşünme, şunu düşünme, onu düşünme diye. Sen de bunu düşünme. Merak etme. Biz elimizden geleni yapacağız.
Emin misin Belki?
Evet babacığım gerçekten eminim.
Siz ikiniz bana karşı ne bileyim yani bazı bir takım planlar kuruyorsunuz.
Senin sana ne olmuş kızım böyle?
Babacığım ben artık bir şeytanım. Bana ne olacağını değil sana ne olacağını düşünmen lazım.
Olamaz Darkcurse ailesi. Bir saniye sana yakından bakmak istiyorum. Şuna bakın arkadaşlar, gözlerine bakın. Kanatlarına bakın. Bunlar da ne böyle? Gerçekten gerçekten çok garip. Şuna bakın arkadaşlar. Biliniz değişmiş yani gerçekten de. Biliniz yani kuru kafa işareti var. Gözleri biliniz bir şeytan gözü. Şeytan boynuzları. Sen lanetmişsin kızım. Lütfen tekrar geri melek olabilirsin. Bak istediğin gibi olabilirsin yani. Bizim gibi melek olabilirsin.
İstemiyorum baba.
İstemiyorum baba. Tamam mı? Beni sinirlendirme. Şimdi buradan gidiyorum. <laughs> Eğer beni aramaya kalkarsan
Ne yaparsın? Beni öldürür müsün?
elimden gelen her şeyi yaparım. Ne pahasına olursa olsun.
Yapacağını düşünüyorsun lan. Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Olamaz arkadaşlar. Kaçtı arkadaşlar. Ah gördüm. Yakalayacağım şimdi seni. Merak etme sana doğru geliyorum.
Kes sürdürürüm sana. Çabuk geri gel.
Gel bakalım kardeşim gel cehenneme doğru gel. <laughs>
Büyük çabuk geri döneceksin. Tamam mı?
Senden göreceksin cehennemin yani yolunu göreceksin. Ah!
Göz duymuyor musun beni? Olamaz Darkcurse ailesi ya. O herkes gitti arkadaşlar. Bildiğiniz gitti.
Engincan sana karşı bilir miyiz? Neden bu kadar üzgünsün?
Neden bu kadar üzgünüm? Siz haber almadınız mı?
Ne haberinden bahsediyor ya Yağmur? Bize anlatacak mısın? Engincan evet ben haber aldım ama senin nedenin haberi yok. Sana daha önce gelecektim ama gerçekten korktum.
Ya Yağmur, sen daha önce haber aldıysan bana niye haber vermedin? Büyük götürdü şu anda. Senin yani senin bizim kızımız senin yani sen değilsin, tamam mı? Üstüne alınma.
Tamam Engincan alınmıyorum. Yani merak etme üzülmene gerek yok.
Üzülmeme gerek yok mu? Büyük göz benim oğlumdu bir kere. Selin artık onu götürdü. Cehenneme hapsetti yani. Ben ne bileyim, onu tuzağa düşürdü. Ne yapacağım bilmiyorum. Tek tek aramızdan herkes eksiliyor. O yüzden yani bir karar vermem lazım. Artık yani ne bileyim yani bir şeyler düşünmem lazım. Ona karşı ne yapmam lazım bilmiyorum yani şu anda. Anlıyor musunuz? Birazcık zamana ihtiyacım var. O yüzden beni lütfen rahat bırakın. Şu anlık yani kimseyle görüşmek istemiyorum.
Engincan benim bir planım var gerçekten de. Belki sana yardım dokunabilir.
Ne planı? Plan mı dedin sen?
Evet Engincan plan dedim. Evinde konuşalım mı?
Aslında olabilir gerçekten de. Her neyse. O zaman gelin benimle birlikte.
Tamam Engincan gelin bakalım kızlar.
Olamaz ya. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Hepiniz yorumlara kalp alacağım. Eğer arkadaşlar ne bileyim yani. Yani birileri yorumlarda güzel yorumlar yapabilir ve bana güzel bir düşünceler verebilir. Sizin yorumlarınız önemli benim için. Aynen öyle arkadaşlar. Her neyse gelin içeri buyurun.
Sana bir şey itiraf etmem lazım Engincan.
Tamam bekle. Ondan önce kapıyı kapatmam lazım. Her neyse şöyle kapatalım arkadaşlar. Dışarıda birisi var mı? Camlardan bakalım. Dinleyen birisi var mı? Şöyle etrafa doğru bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Dinleyen birisi kesinlikle olabilir. Her neyse konuşabilirsin.
Engincan sana itiraf etmek istediğim şey. Arkanı dön tekrar bana doğru bak.
Tamam dönüyorum.
Sana bir şey hatırlattı mı?
<gasps> Sen gölge miydin?
Evet Engincan gölgeme yedim. Yani ne bileyim kendim istediğim öyle bir şey çıkarttım. Seni korkutmaya çalıştım. Özür dilerim bu konu hakkında.
Yağmur bu konu hakkında özür dilemene gerek yok. Her neyse başımızda daha büyük bir bela var.
Engincan haklısın gerçekten, biliyor musun? Evet Engincan, gerçekten de haklısın.
Her neyse, bana çözümü söyleyin. Bakalım arkadaşlar, ne bileyim. Ona karşı onu bitirebilir miyiz? Ona karşı arkadaşlar güçlü olabilir miyiz? Düşünmek istiyorum. Belki senin arkadaşlar derin de melek yapabiliriz.
Gerçekten mi? Evet Engincan, gerçekten mi?
Bilmiyorum ama bu konuyu henüz düşünmüyorum.
Neden böyle şey yapıyorsun? Lütfen bırak beni.
Hayır, bırakmayacağım seni. Sen buradan kaçarak babama yardım edebilirsin. Ve bu konuda onu alt edebilirsin yani bana karşı. Anladın mı? Şimdi sana söylemem gereken tek bir şey var. Buradan kaçamayacaksın. Sonsuza kadar burada kalacaksın. Mahcup olacaksın burada, anladın mı? Buradan bir yere gidemeyeceksin ilk göz. Son bir söylemek istediğin söz var mı?
Sen tanıdığım en kötü kardeşsin bir kere. Sana bunu söylemek istiyorum. Senden babamla birlikte intikam alacağız. Göreceksin.
Babam seni bulabilirsin tabi. Seni şu anda cehennemde olduğunu düşünüyor. Seni aldım ve görmüş olduğun gibi bir mağaraya hapsettim. Burada seni bulacağını sanmıyorum.
Öyle mi düşünüyorsun? Babam senden daha akıllı, daha çevik, daha zeki. Sen de bunu kabul et, tamam mı? Anladın mı? Babam beni burada bulacak. Lütfen Darkcurse yorumlarda yazın.
Yazmayın arkadaşlar. Beni sinirlendirmeyin.
Yazın arkadaşlar, ne olur. Bebek kısmı da yazın.
Çözüm olduğunu düşünmüyorum. Onu öldüremeyiz, tamam mı? O sonuçta bizim ailemizden birisiydi.
Hey Engincan, arkada bir şey var.
Arkanda bir şey mi var? <gasps> Bir saniye, bu daha demin burada yoktu.
Evet Engincan, galiba ne bileyim yani bir anda belirdi. Bir not geldi galiba.
Bakayım arkadaşlar, bir not mu geldi? Ne yazıyor burada? Popüler yorumlar. Bay Darkcurse. Yorumlar arkadaşlar bakalım. Ahmet Taha Berk, Bebek Körs, Mağarada abi yazmış. Aa, yorum bunlar. Ahmet Taha Berk demiş ki arkadaşlar Bebek Körs mağarada abi. Hüsnü Dokolu yazmış ki kardeşim çocuğunu mağaraya hapsetti kızın. Bir saniye. Bebek Körs yanımda değil. Bebek Körs mağarada.
Engincan mağarada mı? Evet Engincan, mağaradaysan onu bulabilirsin.
Merak etmeyin, onu bulacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama ondan önce yeni melek gücümü yani aktif etmem lazım. O yüzden şimdi arkanızı dönseniz iyi olur. Çünkü birazdan göreceklerinizi şaşıracaksınız.
Engincan neyi şaşıracağız?
Niye mi şaşıracaksın? Buna. Ah, tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yerin altına gidebiliyorum Darkcurse sayesinde. Melek olmanın yanlarından birisi. Ve senin içinden yani görmüş olduğunuz gibi yani geçebilirim kısacası. Bakalım burada mağaralarda bir göz bular değil misin? Lavlı olan yer değildir arkadaşlar, değil mi? Şuraya doğru bakacağım arkadaşlar. Burada değil gibi gözüküyor. Lan burada bir yarasa var arkadaşlar. Yarasa ne yapıyorsun? Allah'ım yerim, manyak mı nedir? Şöyle bir bakalım. Burada mı? Ne taraflardasın oğlum? Canım oğlum benim. Bulacağım seni, merak etme. Ah, orada arkadaşlar gördüm. Kaldı, az kaldı, az kaldı bu tarafta. Ah, tamamdır. Allah, buldum arkadaşlar. Şimdi tamamdır. İyi ki burada mısın?
Aa, baba sen misin?
Evet Vekiz benim, merak etme. Geldim canım oğlum, yanındayım. Allah'ım yarabbim. Şuna bakın arkadaşlar, cehennem lavlarına benziyor bu.
Babacığım kurtar beni ne olursun. Ölmek istemiyorum.
Vekiz merak etme. Bu andan sonra ben senin yanındayım canım oğlum, merak etme. Gel bakalım buradan. Seni birlikte şimdi buradan gideceğiz. Seni mağaradan çıkartacağım. Öğrendim yani, yorumlarda yazmış herkes.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Önemli değil Vekiz, önemli değil. Darkcurse sayesinde sonra teşekkür edersin. Her neyse, sana kötü bir şey yaptım mı? Sana zarar verdim mi? Kılına bir şey yaptım yani. Lütfen söyler misin?
Ay babacığım bir şey yapmadan az kalsın beni öldürecekti. Mahir'de sonsuza kadar bırakacaktı.
Merak etme Vekiz, merak etme. Canım oğlum benim. Ben senin her zaman yanında olacağım. Sen bana teşekkür etmelisin yani. Ona değil, kardeşine gerektiğinde intikamını alacağım.
Büyük şeyler planlıyor babacığım. Biz bir an önce buradan gitmeliyiz. Bütün Tüm güçlerimizi teslim etmeliyiz. Lütfen bana güven.
Büyük göz hayır, böyle bir şey yapamayız. Eğer böyle bir şey yaparsak korku olduğumuz anlaşılır. Her neyse gel seni onlara göstereceğim. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi. Getirin mi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi?
Ah bebek göz iyi misin? Bebek göz bak ben kimim?
Aa, gölge meleği.
Evet bebek göz, gölge meleği. Yani annen. Şimdi hepimizin planı var. Hem de senin kardeşin seninle karşı. Değil mi yani kızlar? Evet Çincan, aynen öyle.
Evet, benim de çok güzel bir planım var. Sizi meleğe dönüştürmeyi planlıyorum.